Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. İki tane büyük anahtarınız çıkmış. Büyük kapı anahtarı, sanki bir ofis, bir iş yeri anahtarı ve bu anahtarlar sanki bir iple yukarıda. Biraz zamanı var önünüze düşmeye. Haydi bakalım hayırlısı, Bismillah diyelim sevgili aslanlar. Evet, şimdi diyeceksiniz ki abla bunun içinde hiçbir şey yok, ne diyorsun? E zaten ben şekil bakmadığım için öyle bakıyorum. Bunu soruyorlar, bunun için söylüyorum. Evet, uzun bir yol, uzun bir karar, belki aylar öncesine dayalı bir karar, bir plan ya da şimdiden niyet ettiğiniz bir şey. Yavaş yavaş artık yolun sonuna gelmek üzeresin. Her neye niyet ettiysen, her kimle bir işin varsa bugünlerde artık ortaya çıkacak. Küçük bir erkek çocuğu var burada. Hani böyle temsili diyeyim, bu kiliselerde falan melek resimleri vardır ya, elinde asa tutan. Yani <clears throat> yurt dışında yaşayan bir aslan burcu da olabilirsiniz. Yurt dışıyla bağlantınız da olabilir. Uyku modundan çıkıyorsun artık. Uyuyordum, ben rüya mı görüyordum, yaşadıklarım rüya mıydı dediğin dönemlerde oldu ya. Artık o uyku modundan çıkıyorsun. Artık daha net ve kararlı olacaksın. Bir kalabalığınız var. Çok e, muhatap olma. Çok insanlarla da e, her şeyini anlatma. Bu bir düğün olabilir, bu bir e, seminer olabilir, bir kurs olabilir, e, bir gece olabilir. Belki birinin ısrarıyla gittiğin, çok fazla da e, rahat etmeyeceğin ama orada bulunman gerektiği için gideceğin bir yer olabilir. Diş ağrıları, diş problemi yaşayabilirsiniz. Lütfen iyi bir diş hekimine gidin. Dişini çektireyim derken zarar görme. Yani sanki çekilip kök kalacak, bazı sorunlar olacak. Allah korusun, baştan tedbirinizi alın. Evet, iki hane birleşiyor, bir hanede ayrılıyor. Yani iki hane birleşiyor. Uza, uzun zamandır ayrı olan belki anne, baba, kardeşler bir hanede toplanacak. Bazı durumlardan dolayı bir haneye gelince de sanki bir evlilik sonlanacak, bir birliktelik sonlanacak. Bu birazcık hüzün verici. Sevgili aslan beyleri, özellikle kendi işinizi yapıyorsanız, işinizle ilgili bazı sıkıntılar mı oldu? İş yerini kapatma durumuna mı geldiniz? Maddi durumda biraz zorlanmalar mı yaşıyorsunuz? Bu birazcık fazla harcamalardan olabilir mi? Hani fazla masraftan olabilir mi? Allah inşallah kısa zamanda toplanmanızı, toparlanmanızı nasip eder. Şöyle yapalım.
Şimdi niyetin varsa sabırlı ol. Kafan çok karışık. Bir tarafın diyor ki bazıları çekeyim gideyim herkesten uzağa. Birisi de diyor ki ya tamam artık bekleyeyim. Nihayete erdiriyorum çok şeyi. Onun için bu hafta hani böyle duygusal dengesizlikler yaşanabilir. Burada ikili ikili görüşmeler var. Bir yük var, bir erkek sırtında büyük bir yük yola çıkıyor. <clears throat> Yatan bir kadın var. Sanki böyle bir hamilelik durumu söz konusu gibi. Evet, üç ayrı yerden üç ayrı haberiniz var. Biri canınızı sıkabilir, kafanızı karıştırabilir. Diğer habere gelince de havalara uçacağınız, sevinç duyacağınız bir haber gibi gözüküyor. İki genç bayan karşılıklı oynuyorlar. Bir kutlamaları var. İnşallah Allah gönül dileklerini kabul eder. Evet, bir e, mutluluk paylaşılacak, bir başarı, belki bir işe girildi, belki bir sınav kazanıldı. Her neyse bu böyle bir eğlence var. Muhabbet kuşunuz çıkmış, muhabbet aşktır. İnşallah güzel bir aşkın içine düşersiniz. Çünkü ani evlilik kararları da gündeme gelecek. Uzun süredir devam eden ilişki varsa hadi artık evlenelim moduna da geçilebilir. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun sevgili aslanlar. Birazcık dediğim gibi sakin olun. Birazcık fevri davranışlardan kaçının. İnşallah gerisi de gelir. Hadi bakalım. <coughs> Kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Kartları ters düz etmişiz bakın. <coughs> Çocuklar klima bir şeymiş yani. Sıkıntı. Evet sevgili aslan. Dumanlı ayna. Cesur ol. Ne istediğine karar ver. Cesaretli adımlar at. Geçmişinden kalmış bazı sıkıntılar, tereddütler varsa hiç düşünmeden geride bırak. Çünkü hayatındaki o sis bulutu dağılacak ve yeni bir sürece gireceksin. Geceden gelenden diyeyim. Yani hani karda yürü izini belli etme misali. Şu anda etrafındaki insanlar senden emin olamıyorlar. Ee, sana acı veren, sana sıkıntı veren, senin için kötülük yapmaya çalışan her kimse senin ne halde olduğunu bilmiyorlar. Sessizlik en güzel e, cevaptır ama bir anda şak diye devreye gireceksin. Çocuklaşabilirsin. Çocuğunuz varsa çocuğunun sorunlarıyla uğraşabilirsin. Hayatına yeni bir e, sayfadan başlayabilirsin. <coughs> Büyük bir değişime hazır ol.
Artık ilahi gücü hissediyorsun. İlahi güçle bütünleştiğini hissediyorsun ve bunun da sana çok güzel bir yön vereceğini, çok güzel bir kuvvet vereceğini söyleyebilirim. İnşallah hakkında hayırlısı diyelim. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. <coughs> Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için mama ve su vermekten kaçınmayalım. Ve lütfen lütfen hayvan sahiplenelim. Haftanız güzel geçsin. Sakin olun. Çok fazla insanlarla haşır neşir olmamaya çalışın. Kendinizle bütünleşin. Bu haftaya, özellikle önümüzdeki iki haftaya biraz dikkat edelim. Gerginlikler olabilir, sebepsiz stres olabilir. Ee, ağzımızdan çıkanlara dikkat edelim. Bilmeden, farkında olmadan kalp kırabiliriz. Bunun için ılımlı ve tedbirli olmak her zaman için daha iyidir. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.